Gel gel. Gel. Vur vur taş vur taş. Taş vur hadi.
Ben yerine geliyorum.
Taş vur taş vur taş vur.
Fadime be dur kız dur.
Ben sana elli kere dedim ki bana takılma demiyorum ben sana. Benim lafım sözüm var mı sana? Tezekli.
Dur kız.
Elleme dur. Uçuma muhacirin yarağını götüme.
Dur dur. Fadime be dur. Dur kız dur dur.
Gelsin havuz.
Dur dur bir şey etmem.
Vallahi havuz.
Hadi.
Bokumu yiyeyim güllü, ben bir şey dersin. Eski ben seni sıktım ben bir şey.
Yok Güllebe dur. Güllebe şaştın mı dur.
Dur, acık uçal.
Bokumu yiyeyim çoluğun.
Güllebe. Bak etme kız beni.
Dur, Allah'ını seversen dur.
Güllebe dur. Yazık ebe.
Allah'ını seversen.
Bokumu yiyeyim bir daha bir şey dersin.
Ben sana demedim mi?
Vallahi demem bak.
Ben senin yanında mı?
Güllebe dur kız dur.
Ben senin yanında mı oldum he?
Vallahi demem bir daha.
Güllebe dur.
Allah dersin ağzını.
Ben senin yanında mı oldum?
Güllebe şimdi.
Niye bana diyorsun kurt ölüyor?
Ne?
Gözüm çocuğum ben bir şey demem. Bokumu
Bunu
Güllebe ne?
yiyeyim.
demedin mi daha?
Güllebe ne dedi de kurban olduğum dur sakin ol.
Neler söylüyor biliyor musun? Babama dedeme suçuyor.
E, Gülle, ebe niye diyorsun sen dur. Tamam dur kurban olayım yazık.
Yazık olmaz kurban olsun ben sana.
Güllebe beni tanıyor musun sen?
Ben tanım tanım tanıyamadım.
Mehmet Ali'nin kızıyım hasırcıdan.
Biliyorum kurban olsun.
Dur dur etme kurban olduğum etme dur.
Kız yok.
Güllebe ne, ne dedin de?
Bokumu yiyeyim etme, bokunu sıçayım.
Oy Allah'ını seversen gel.
Allah'ını diyeyim, çoluğun çocuğun bokunu yiyeyim.
Bir rahat duracağım mı? Bir daha, bir daha demeyeceğim.
Vallahi duracağım. Gülme bak, bokunu yiyeyim bir daha bir edersin.
Dur Güllebe.
Ha.
Aa ne edersen gözüm çocuğum.
Bak sana bir daha dersen ben...
Beni geliyorlar, bokunu yiyeyim,
Dur
Kim yerliyor da yalan söylüyor?
benimle uğraşma. Emine bak ne diyor daha yanında geldi.
Hele gavur sikesi diyor.
dur dur bir dur.
Elleme gitsin elle.
Hmm.
Bir daha kur söyle ben ağır sıçı ağzıma seni taşıştığın yere de kovalayacağım. Ha bir daha kur söyle.
Bir şey demiyorum, bir tek bana.
Niye kur söylüyor?
Niye o zaman?
Babamın bokunu ye babamın. Ben, benim babam ekmek istemiyor, aş istemiyor. Bir de senin bokun mu olacak? Vallahi düve düve kemiğin kırmazsam sıç ağzıma. Bak, bak şu kıza dua oku. Şu kız dua oku şu kıza. Seni düve düve kemiğin kırardım. Ha. Bir kur söyle de ben sana biliyorum hadi.
Şunu Cemalettin abinin yanına gidiyor. Şunu tutar.
Allah razı olsun bu kız olmayaydı vallahi gebertecektim seni. Kim gelirse gelsin arkadaş. Hele götünü gavur sikece çadırlıya bak kız benimle dövüşüyor. Benim lafım yok, sözüm yok. Bir lafım yok. Bu tezekli fena kız öyle deme kurban olsun ben sana bir şey. Bak geri dönüp dönüp kur söylersen seni sıçtığın yere de ta alacağıca kovalayacağım, alacağıca.
Ne dedi Güllebe ne dedi?
Bak iyisi mi rahatça git hadi. Cehennem ol git hadi. Git. Kayamına soksun yürü.